Kapının önünde bir şey olmasın. Kaldırım işgal etmeyelim. Siz defalarca uyardık bak burası.
Evet.
Burası. Bura, bu alanı böyle kullanamazsınız. Yarım saat içinde bunu kaldırıyor musunuz yoksa biz mi kaldıralım?
Kaldıralım biz kaldıralım.
Size zahmet. Bekliyorum, buradayım. İçeriği de kontrol edelim arkadaşlar bir. Bunlar burada açıkta bulunduramazsınız. Böyle satışı yok. Bilginiz olsun. Bunları raftan kaldırıyorsunuz. Son kullanma tarihi yok ama. Bunları da kaldırıyoruz. Genelde zincir marketlerde, yeşilliklerde çok şikayet alıyoruz. Ee, solduğuna dair, susuz kaldığına dair. Onun için de bu kontrollerimiz hız kesmeden devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi bir sucukta küflenmiş ürüne rastladık. Böyle ürünler maalesef çıkabiliyor. Bunların kontrolünü hız kesmeden devam edeceğiz. Bu ürünleri raftan kaldıracağız. İnşaat ekibini duyaralım da bizim zabıta arkadaşları. Şuraya bir çeki düzen versinler. Burada artık vatandaşın yürüyüş alanı kalmamış yani. Şehrimizde zincir marketler ve yerel marketlerin tamamında kontrollerimiz devam ediyor. Yine çocuklarımıza hitap eden bir ürün. Burada yüz yirmi dokuz T L gözüküyor. Bakalım kasada ne kadar çıkacak?
yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz lira değil mi? Evet, kasada da yüz yirmi dokuz lira. Herhangi bir problem yok. Kaldırım mahvolmuş ya. Vatandaşın geçiş alanı yok. Vatandaşın geçiş alanı kalmamış, görüyorsunuz. Komple burayı boşaltıyoruz abi. Bu ön alanda bir şey kalmayacak. Zaten çıkma yapmışsınız bak abi.
Amirim şöyle.
Yarına kadar size müsaade edelim.
Tamam, teşekkür ederim amirim.
Rica ederiz. Tarihi geçmiş bir ürün daha. Evet, yine e, çocuklarımıza hitap eden bir ürün. Bu ürünlerin de tarihi geçmiş. Bunları sık sık kontrol etmemizde fayda var. Merhaba abla, kolay gelsin. Okullar da açıldı. Alışveriş başladı. Fiyatlarda falan bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Ben de sulu boya bulamadım ama.
<laughs> Zor. Bakalım, yardımcı olalım size. Ben de bulamadım abla. <laughs> Boyayı da bulamadık ya. Bulsak iyiydi ama. Şunların halini görüyor musunuz? Ya bunları vatandaşa nasıl satıyoruz ya? Hiçbirinin tarihi kalmamış. Şimdi şöyle abi, e, bunları topluyoruz, depoya bırakıyorsunuz. İlgili kuruluş gelecek, bunları sizden teslim alacak, tamam? Gerekli ceza işlemi de yapılacak zaten bu ürünler için. Kolay gelsin.